Herkese merhabalar. Oyuncu analizinin bu haftaki konuğu Anadolu Efes'in iki bin yedi doğumlu oyuncusu Kaan Onat. Kaan bu sene B G L'de yirmi üç dakika ortalamayla oynuyor. on altı sayı, dört buçuk rebound ve beş asist ortalama tutturmuş vaziyette. Buradaki önemli bence dikkat edilmesi gereken konu beş asisti. Kaan'ın e, en önemli özelliklerinin başında ise oynadığı pick and roll'ler ve ondan sonrasındaki e, hem devrilen uzunu hem de yardım geliyorsa dışarıdaki forvetleri bulması geliyor. Her iki videoda gördüğümüz gibi bizim kısalarda en önemli istediğimiz özelliklerden biri e, pick and roll oynarken topu erken tutmaması. Kaan iki pick and roll'de de topu erken tutmuyor. E, ve ikisinde de sağ penetre ediyor Kaan. Yani sağ elini kullanıyor. Şimdi sol elini kullandığı bir pozisyonumuz var. Yüksek show up geliyor Kaan'a. Ona rağmen driblingi kesmeyip çember atak ediyor. Dip taraftan gelen yardımda da boşu çakıyı görüp e, dört numaranın üçlüyü bulmasını sağlıyor Kaan. E, Kaan'ın diğer önemli özelliği ise oyunu çok iyi okuması. E, şimdi bir screen kullanımını göreceğiz Kaan'ın. Savunmanın arkadan e, takip ettiğini görüp bir curl cut yapıyor ve e, pull-up'la sayıyı buluyor. Kaan pull-up'larını da bu sene geliştirmiş gözüküyor geçen seneye nazaran. Yine aynı, bu sefer savunma üstten geçiyor. Kaan'ın bu sefer yine oyun gördüğünü görüyoruz. Savunmayı gördüğünü görüyoruz. Yine pull-up'la bir sayısını görüyoruz burada. Yani Kaan'ın oyun görüşü çok üst düzeyde. Kaan'ın diğer en önemli özelliği ise çembere atakları hem sağ eliyle hem sol eliyle çembere gidip her iki elini kullanarak bitirebiliyor. Sol elle gittiğinde daha güçlü gidip çembere teması da bitirebiliyor burada gördüğümüz gibi. Bu da Kaan'ın en önemli özelliklerinden ee, bir tanesi. Yani bu pozisyonda da oyun görüşünü göreceğiz. Yine bir sola penetre ve Kaan doğru pozisyonda doğru tarafı buluyor ve dip taraftaki yardımı görüp üçlüyü sağlıyor takımına. Ee, son olarak da Kaan'ın bence gelişmesi gereken e, eksik yönünden bir tanesi ise bu catch and shot'ları. Bu sene yüzde yedi ile oynuyor catch and üçlük, üçlüklerde. Eğer burayı da geliştirirse Kaan bence e, üst seviyede çok etkili bir oyuncu olabilir.